Selamlar. Gaziantep e, küme düşmemek için puan ya da puanlar almak zorunda Adana Demirspor'dan. Adana Demirspor'un e, küme düşme gibi bir tehlikesi yok. Bakalım. Selamlar. Ben Alanyaspor'un en az bir adım, hatta iki adım önde olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmada. Neden diyecek olursak Alanyaspor zaten e, son yıllarda çok iyi bir takım ve e, Beşiktaş da e, bu sene biliyorsunuz bayağı bir kötü. E, e, dört gün, üç, üç gün arayla maç yapmış olacak. E, Türkiye Kupası'nda da bir maç yaptı. Sonuçta futbolcular e, yoruldu. Yani ben Beşiktaş'ın üç puan alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Selamlar. Galatasaray kendi sahasındaki Karagümrük maçını evet kaybetti. Fakat sor bakayım niye kaybetti ha? Sor bakayım. Sormuyorum ula. Sor. Hadi soruyorum. Ee, bu kendi evindeki maça baktığınız zaman kadro zaten e, bambaşkaydı. E, kalede Günay vardı. Forvet'te Barış Alper vardı ki Barış Alper o zamanlar yani çok da hani şimdiki gibi değil, onu da söyleyeyim. Hani şey yapmayayım Barış Alper'e. Tete vardı eleştirilen. Berkan vardı. Yeni gelmiş Köhn falan vardı. E, o açıdan e, kadrosu şimdiki gibi değildi ve bu kadro bayağı bir form tuttu Galatasaray'da. Yani e, bambaşka bir maç olacak yani Galatasaray için. E, Muslera kalede olacak yani, düşünün. Yani Icardi forvet olacak. Galatasaray kazanır ya. Rüya görmeyin. Selamlar. İki iddiasız e, takımın e, maçı. E, Kayserispor sonuçta e, ligden düşmeyecek bir yerde bence. E, Fenerbahçe'nin de bir iddiası yok e, ligle alakalı. Yani maçın ben ortada geçeceğini düşünüyorum. E, bakalım. Hayırlısı. Selamlar. Biliyorsunuz Gaziantep maçında bir penaltı olayı oldu. Hatay Spor maçı ile alakalı. Ve beş milyona yakında haciz e, olmuş. İcralık bir olay olmuş. Yani eh, bunlar bence eyyam yapar. E, yani Hatayspor e, Ankaragücü maçında maçı için Hatayspor'la alakalı ben eyyam yapacaklarını düşünüyorum. Bunlar bir hata yaptığı zaman bir takımın aleyhine karşı tarafa da bir hata yapıp e, buna eyyam denir yani. Anlatabildim mi? Selamlar. Antalyaspor Ligde kal- kalmayı garantiledi dedikten sonra Sergen Yalçın Antalyaspor bütün maçlarını e, kaybetmeye başladı. Yani o açıdan ben bu maçla alakalı e, yorum yapmak istemiyorum. Hani Sergen'in kazanması için bir ortada bir iddia olması lazım. Yani iddia derken yani bir amaç olması lazım. Zaten futbolcuyken de ben oynayacağım maçı bilirim derdi. Ee, birçok gereksiz, lüzumsuz maçta zaten e, oynamak istemezdi. Bir keresinde sakatlanmış numarası yapıp e, at yarışı bile izlemeye gitmiş adam yani. Ya da Chelsea maçından sonra Elazığ'a gitmem ben başkası oynasın demiş yani. Böyle bir insandan bahsediyoruz. Hani ben Sergen Yalçın'ı seviyorum ha, onu da söyleyeyim. <laughs> Sanki sevmiyormuşum gibi. Selamlar. Normalde puan sıralamasına baktığın zaman hani Çaykur Rizespor daha güçlü dersin. Ama e, Pendikspor favori iddia oranlarında. E, sebebi de şu. E, Pendikspor'un puan ya da puanlar alması gerekiyor. E, e, küme düşmeyle alakalı durumu var. E, o açıdan e, Pendik favori gösterilmiş. E, ya şöyle söyleyeyim ben size. Tamam, e, puana ihtiyacı var, kazanması gerekiyor, puan alması gerekiyor diyoruz. Geçen haftalarda birçok takım kaybetti. E, şunu söyleyeyim ben. Ben Pendik kazanır, bir puan alır diyemem. Neden diyemem? Çünkü Rizespor abi son haftalarda gerçekten güçlü. Yani İlhan Palut da değerli bir hoca. Selamlar. Sivasspor Başakşehir mücadelesi, evet. Haftanın bence en ilginç maçlarından biri olacak. Ya şöyle ilginç diyeyim ben size. Başakşehir kazanması halinde zannedersem üçüncü oluyor. Yani U E F A'ya gitmeyle alakalı bir durumu oluyor. Ee, Sivasspor da son haftaların flash takımı biliyorsunuz. Ee, Trabzon'u Trabzon'da bir sıfır mağlup etti. Daha sonra e, kendi evinde Fenerbahçe'yi şampiyonluktan etti sayılır. Yani flash bir takım ama e, bu flash Galatasaray maçında patladı. E, Trabzon plaka oldu e, biliyorsunuz. Ne diyorum ben ya? Ha, ya şöyle söyleyeyim ben de. E, Başakşehir bence yani bir adım önde ya. Selamlar tekrar. <coughs> İstanbulspor nasıl olsa küme düştü ya diyoruz. Fakat e, sürpriz şekilde puanlar aldı. E, tabii şöyle bir şey var yani. E, yani empati e, yapmak çok sağlıklı bir şey değil ama e, yani sürekli yapmak, daha doğrusu ara sıra yapmak lazım da sürekli yapmak e, Şimdi Trabzon İstanbulspor maçı. Ya siz evde oturuyorsunuz. Diyor, diyorlar ki futbol oynamayı da seviyorsunuz yani az çok kondisyonunuz da var. İşte halı sahada falan oynuyorsunuz böyle. Az çok sportif bir insansınız. Belki de fitness falan çalışıyorsunuz. Diyorlar ki diyorlar ki İstanbulspor formasını alın, oynayın. Yani canla başla mücadele edersiniz. Yani küme düşse bile kendinizi göstermek istersiniz. Sonuçta kameralar çekiyor ve kendinizi göstermek istersiniz yani.